Evet, devam edin, devam edin. Arda'yı yüksek güvenlikli hapishaneye almamız lazım. Çünkü o azılı bir suçlu. Normal bir hapishanede kalamaz. Güvenliğin yüksek olduğu bir yere almamız lazım onu. Burası şehrin dışında çok yüksek güvenlikli bir hapishane. Duvarları tam beş katmandan oluşuyor. Aralarında da iki tane katman kayası var. Yani bu hapishaneden asla kaçamazsın Arda. Yürü bakalım. Sen öyle san Kerem komiser. Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz. Evet polisler, dikkat edin. Bu çocuğun küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten çok azılı bir suçlu. İki kişinin ölümüne sebep oldu. Bunu sakın elinizden kaçırmayın.
Merak etme Kerem komiser, biz bu şehrin en iyi, en eğitimli polisleriyiz. Hayatta kaçamaz buradan.
Biliyorum, size güveniyorum. Geç bakalım Arda içeri. Göreceksiniz hepiniz, göreceksiniz. Kaçacağım buradan işte, kaçacağım. Geç bakalım Arda içeri. Üzgünüm ama artık buradan çıkışın yok. Eskiden seni severdim. Ama artık sen azılı bir suçlu oldun. Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Bu iş burada bitmeyecek. Üzgünüm Arda ama bu iş burada bitti. Bu şehrin en büyük kötüleri hala bu hapishanelerde tutuluyor. Korkunç büyücü, kötü mafya, hatta ve hatta Herobrine bile bu hapishanede ve hala kaçamadı. Yani üzgünüm ama onlar bile kaçamamışken senin buradan kaçman imkansız. Görüşeceğiz Kerem komiser, görüşeceğiz. Kaçıyor muyum kaçmıyor muyum göreceksiniz. Üzgünüm Arda, seni eskiden severdim ama artık sevmiyorum. Çünkü sen bir suçlu oldun. Hadi sana bu hapishanede bol şans. Hı, görürsünüz siz, görürsünüz. Beni bu iğrenç yerde hayatta tutamazsınız. Benim ailemin ne kadar güçlü bir aile olduğunu görecekler. Benim oğlum beni hayatta burada bırakmaz. Görürsün sen Kerem komiser, senden de intikamımı alacağım. İşte yavaş yavaş hava kararıyor. Bu da demek oluyor ki benim buradan kaçma vaktim geliyor.
İşte babamın kaldığı yer şurası olmalı. Merak etme babacığım, seni çıkartacağım buradan. Hı, işte bu. Babamı buradan kaçırmak için harika bir plan yaptım. Hapishanenin duvarları çok güçlü. Onları aşamayız. Ama şapşallar pencereleri sadece iki duvar ve bir camla korumuşlar. <laughs> Açması çok kolay. Öncelikle şuraya bir merdiven yapalım. Babamın kaçması için merdiven çok önemli olacak. Böylelikle pencereye direkt erişimimiz olacak.
Hı, Efekan oğlum, işte bu. Beni kurtarmaya gelmişsin. Buradaki duvarları nasıl yıkacağız? Çok güçlü bu duvarlar. Bir planın var mı?
Var babacım var, merak etme. Duvarları değil, bu demirleri kıracağız sadece. Sen de sürünerek çıkacaksın oradan.
Tabii ya, çok mantıklı. Şapşallar bunu düşünememiş.
Babacım oradan çekilsen iyi edersin. Çünkü bu lazer silahıyla orayı iyice ısıtıp parçalatacağım.
Tamam tamam, çekiliyorum ben buradan. Manyağa bak ya, neler getirmiş yanında. Hadi oğlum başla, parçala şurayı.
Tamamdır babacım, hazır ol. Hı, işte geliyor.
Hissedebiliyorum. Çok az kaldı. İşte kırılıyor. Hadi hadi hadi, çok az kaldı.
Adamsın oğlum, geliyorum. Kaçalım buradan.
Evet babacığım, artık kaçma vaktimiz geldi. Hadi hadi kaçalım.
Ulan burası da ne darmış be. Iı, çıkamıyorum, çok zor.
Hadi babacığım hadi. Polisler bizi yakalamadan çıkman lazım buradan. Hemen gidelim.
Tamam tamam geliyorum. Iı. Gidip şu yeni
Mahkumu kontrol etsem iyi olacak. Eğer onu elimizden kaçırırsak Kerem komiser bize çok kızar. Hmm, burası değil. Neredeydi bu? Neredeydi? Bir an önce bulmam lazım şu çocuğu.
Hadi babacığım hadi hadi. Hızlı olmamız lazım hadi.
Tamam oğlum, çok az kaldı. Çıktım işte.
Hey, ne oluyor burada? Bu da ne böyle?
Sürpriz. Ben size demiştim kaçarım diye. Oğlum duman et şunu.
Tamamdır babacığım. Eğer buradan çıkmazsan lazer silahım seni vuracak.
Anneciğim, hayır.
İşte böyle adam olun. Yürü baba, hemen kaçalım. Bizi şikayet edebilir bu.
Evet oğlum evet, hemen kaçmamız lazım buradan. Sonra da tüm şehri ele geçirelim.
Aynen öyle babacığım. Bize yaptıklarının cezasını çekecekler. Merak etme. Artık tüm şehri ele geçirmek için bir planım var. Ama öncelikle Osman denilen çocuktan intikamımızı almamız lazım.
Evet, onun yüzünden hapse girdim zaten. Görür o.
Merak etme babacığım. İntikamımızı alacağız onlardan.
Olamaz olamaz, Arda hapishaneden kaçmış. Kesin Osman Bey'e saldıracak. Gidip Osman Bey'i kontrol etmem lazım. Hemen gitmem lazım hemen. Yoksa Arda benden önce yetişirse oraya Osman'dan intikamını alır, onu öldürür. Hemen gidip kurtarmam lazım Osman Bey'i. Bekle beni Osman Bey, geliyorum. Arda'nın artık bir kişinin daha işini bitirmesine izin veremem. Yeter artık, yeter. Hı, işte burası. Ortalık oldukça sessiz ve sakin gözüküyor. Umarım zamanında yetişebilmişimdir. Hı, olamaz, Kerem komiser geldi. Hı, maalesef geç kaldın. Çok geç kaldın Kerem komiser. Şimdi buradan defolup gideceğim. Ama Kerem komisere yakalanmamam lazım. Hemen gitmem lazım buradan. Osman Bey, Osman Bey iyi misiniz? Sizi hemen koruma altına almamız lazım. Hey, ses verin Osman Bey. Hı! Olamaz, geç kaldım. Hayır, Arda benden önce gelmiş. İntikamını almış, yetişemedim. Hayır hayır olamaz. Ulan Arda, ulan nasıl yaptın bunu? Göreceksin sen, göreceksin. Seni bile bir tutuklayacağım ki bir daha asla kaçamayacaksın. Ulan ya, yazık adama. Vurulmuş. Hapse attırdı diye intikam aldı ondan. Bu Arda'yı durdurmam lazım ama nasıl?
Arkadaşlar, Arda'yı durdurmam için sizin desteğinize ihtiyacım var. Hemen kanala abone olup videoya like atarak bana destek olun. Bu Arda çok olmaya başladı ama onu durduramıyorum. Eğer onu durduramazsam şehirdeki birçok kişiye daha zarar verecek. Hadi arkadaşlar, abone olup like atın. Sonra da Arda'yı yakalayalım. Sizin desteğiniz olmadan onu yakalayamayacağım. <laughs> Aptal Kerem komiser, araba için teşekkürler. Hı, lan ne oluyor? Dur, arabamı getir. Hop, nereye götürüyorsun arabamı? Ulan bir de arabayı çaldırdık ya. Adama bak, çaldı arabamı. Ulan Arda, ulan Arda, göstereceğim ben sana. Alacağım oğlum senden intikamımı. Arabamı çaldı götürüyor. Çakal herif. Yok yok, bunu hemen tutuklamam lazım. Yoksa bizi soyup soğana çevirecek. Yani şehirde de herkesi vuracak. Artık bu şehirde kalmam güvenli değil. Aileme veda edip kaçmam lazım buradan. Aileme veda etme vaktim geldi. Ben artık ailem için güvenli değilim. Şehir için de güvenli değilim. Gitmem lazım buradan.
Arda aşkım ne yaptın sen?
Üzgünüm Elif. Yani hapishanede kalamazdım. Kaçmak zorundaydım. Oğlumuzun yardımıyla kaçtım hapishaneden. Artık bu şehirde kalamam. Artık benim kalmam sizin için de bu şehir için de güvenli değil. Size buraya veda etmeye geldim. Artık bir şey bir süre şehirde olmayacağım. Uzun bir süre.
Ama biz sensiz ne yapacağız? Ne olursun bırakma bizi. Ne olursun. Evet babacığım, biz sensiz ne yaparız? Ne olursun gitme.
Gitmek zorundayım. Üzgünüm. Eşyalarımı toplamaya geldim. Size de veda edip gideceğim. Benim burada kalmam kimse için iyi olmaz. Maalesef. Oğlumuza iyi bak, olur mu?
Tamam aşkım, merak etme. Seni burada bekliyor olacağız. Ve oğlumuza çok iyi bakacağım. Bir gün geri geleceksin değil mi? Söz ver bize.
Merak etme aşkım. Söz veriyorum. Bir gün geri geleceğim. Iıaa!
Hayır olamaz Arda, hayır.
Hiçbir yere kaçmıyorsun Arda. Artık bir yere gidemezsin. Üzgünüm. Seni durdurmanın tek yolu buydu. Osman Bey'i vurdun. Onun ailesini öldürdün. Şimdi de benim arabamı çalarsın he?
Hayır olamaz babacığım. Hayır hayır olamaz. Bu gerçek olamaz. Hayır olamaz Arda, aç gözlerini ne olursun. Neden böyle bir şey yaptın he? Neden? O sana saldırmıyordu. Pis cani seni. Niye vurdun onu? Arda'yı niye öldürdün? Evet Kerem komiser, niye böyle bir şey yaptın? Ben şimdi babasız ne yapacağım? Babasız mı büyüyeceğim ben şimdi? He?
Senin baban hak etmişti. Yani bir sürü kişinin hayatıyla oynadı. Maalesef Arda'yı durdurmam gerekiyordu. Ve tek yolu buydu. Ben de yaptım işte.
Sen bir canisin Kerem komiser. Onu vurdun. Öldürdün onu. Evet, sen benim babamı öldürdün. Sen benim babamın katilisin. Senden intikamımı alacağım Kerem komiser. Bu iş burada bitmeyecek. Bir gün büyüyeceğim ve senden intikamımı alacağım.
Eğer benden intikam almaya kalkarsan sonun baban gibi olur. Anladın mı? Hı?
Göreceksin sen, göreceksin. Babama yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Canım ailem, benim için üzülmeyin. Oğlumuza iyi bak, olur mu Elif? Aa! Bundan sonra oğlumuz sana emanet. Ona iyi bak. Elveda Arda, elveda. Bundan sonra bir daha seni asla görmeyeceğim. Hı? Al sana, al. Al dedim, işin bitti işte.